Hello, kanalıma hoş geldiniz. Ben ardiva <laughs> düşüyordum. Evet, düşüyordum yine. Şimdi bugün korkularımla yüzleşmeye gidiyorum. Oğuzhan birazdan gelecek ve ben ne yapacağım? Dişimi çektireceğim. Dişçiden aşırı korkuyorum. Aşırı aşırı korkuyorum. Şu anda stresten karnım ağrıyor. Öleceğim galiba. Bir de şurada birazcık bekleyeceğim. Bir 10 dakika mı 15 dakika sonra mı ne? Randevu saati. Yetişiriz yani. Bakalım neler olacak. Devam edelim. Ben gidiyorum o zaman. Allah'ım araba çarpmasın. Araba çarparsa siz şahitsiniz. Evet, şu an yapmanız gereken tek şey aşağıya yorumlara fobinizi yazmak olacak. Benim fobim buydu. Şu an fobimle yüzleşmeye gidiyorum. Umarım ölmem. Ve gözlerim sulanıyor. Bir şey soracağım. Ben niye salak gibi makyaj yaptım? Birazdan deli gibi ağlayacağım çünkü de niye böyle bir şey yaptım acaba? Şu andan itibaren ağlamaya başladım. Çünkü çok duygusal. Beni böyle çekmeyeceksin değil mi?
Hı?
Aşkım sen manyak mısın?
Birazdan o dişin <laughs> yok.
Ağzım böyle. Öyle duruyor mu?
Ağzın zaten yamuk senin.
Ne?
Ağzın yamuk zaten. İyi yap bakayım. Hangi dişin gidecek?
Arkadaşlar
Uyuştu mu ağzın?
biraz daha. <laughs> Anlık geliyor çekici an.
Sen göz kalem sürdün, ağlayamazsın.
Ben elimle bastırınca onu hissedeceksin. Zaten kırık bir dişi, tamam mı? Çok belki bölerek de çıkarmak gerekebilir. Var mı yani?
Hı hı.
Geçmiş olsun. Sağ olasın. Korkma bak, korkarsan canını yakacak bir şey yok. Canın acırsa dur de dururum ben zaten, tamam mı?
Hı hı.
İçine. Yorulunca ara veririz. Sıkıntı yok. Korkma. Ne oldu? Canın mı acıyor?
Hı hı.
Korkma. Yok, öyle olmaz. Öyle olmaz. Isır bakalım. Geçmiş olsun. İlaç vereceğim, bunu da kullanacağım, tamam mı?
Hı hı.
Tampon yarım saat duruyor. Tükürmek yok, yutuyorsun.
Alerji yoktu değil mi? Tamam. 2-3 gün ağrıyabilir. Ağrı kesici alırsın. İyi misin? İyiysen otur biraz sonra kalk.
İyi iyi.
Başım mı dönüyor? Tam uzat ayağını. Şöyle uzat.
Başardım. Gerçekten tek korktuğum şey diş çıkarkenki sesi. Şu an pamuk var burada. Diş çıkarkenki sesi. Ağzımda diş yuttum. <laughs> Dişimi yuttum şu an sinirimi. Dişimi yuttum. Evet. Ay. Ay hocam. Şimdi konuşamıyorum. Böyle konuşuyorum. Ağzıma sürekli böyle bir kan gelip duruyor. Yani kan yutuyorum. Bildiğiniz vampir oldum galiba. <laughs> Ama problemimiz bu değil. Şimdi bunu ne zaman çıkarılacağını bilmediğim için 1 saat 46 dakikadır yaklaşık ağzımda duruyor. Ve üst dişlerimi çok baskı yaptığım için bütün dişlerim ağrımaya başladı. Uyuşukluğu geçtikten sonra kafama da vuracak. Çünkü her zaman bunu yaşıyorum. Hemen bakar mısınız? <laughs> Öküz gibi, hayvan gibi oldu yüzüm. Hello, eve geldim. Bir önceki sahneden biraz daha iyiyim. Pamuğu falan çıkardım. Tabii dilim ikide bir oraya girip duruyor. Böyle boşluk olduğunu hissedebiliyorum. Çok tuhaf bir his. Neyse şimdi eve geldim. Üstümü değiştireceğim. Mükemmel bir şekilde pijamalarımı giyeceğim. Çok kötü başım ağrıyor bu arada. Çok berbat bir şekilde başım ağrıyor. O yüzden üstümü giyineceğim. Makyajımı temizleyeceğim. Sonra uyuyacağım galiba. Birazcık ağrı kesici içip uyumak istiyorum. Çok yorgunum. Vloga herhalde yarın falan devam ederim. Lenslerimi çıkardım. Çok güzel durmuyor mu gözlerim? Sizin nelere fobiniz var? Mesela atıyorum ki başlık neydi? Başlık neydi? <laughs> Harbiden. En büyük korkumu yendim. Başlığı altında paylaşmış olduğum bu videonun yorumlarına lütfen belirtin. En büyük korkunuz ne? En büyük korkunuzla yüzleşmek isteseniz ne yapabilirsiniz mesela? Bana bunları yazın. Çok merak ediyorum. Hani farklı, tuhaf, ilginç böyle korkuları, fobisi olan insanlar var mı? Çok ilgimi çekiyor fobiler. Lütfen yazın. Şurası, şu kısım o kadar çok ağrıyor ki çürük gibi. Hani dokunduğum zaman ağrıyor zaten. Şu başım falan çok fena ağrıyor. Şu kaşımın tam ortasındaki bölüm çok kötü ağrıyor. Ay, öleceğim galiba ben birazcık daha. Neyse tamam, ben böyle yapayım. Sonra tık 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 yapayım. Sonra bam, üstümü <laughs> değiştirmiş olayım. O zaman ben bu halden hemen normal eşofman boyutuma geçiyorum. 3, 2, 1. 0. Giyindim. Şimdi makyajımı temizleyeceğim. Ondan sonra da ağrı kesicimi içip uyuyacağım. Makyaj temizleme pamuğu almaya çok üşendim. Neyse alayım hadi. Hadi hadi yaparsın abi.
Ben şimdi uyuyacağım ama birazcık video falan izleyeceğim. Ondan sonra yatış. Neyse ağrı kesici içmeyeyim bari. Vücudumu hiç ağrı kesiciye falan alıştırasım yok. İlaca çok fazla şey yapamıyorum. Vücuduma fazla kullanmak istemiyorum. Çok ihtiyaç durumunda kullanıyorum genellikle. Ne izliyoruz lan biz? Neyse tamam. Sonra görüşürüz. <laughs> Efendim.
Ağrımıyorsa içme.
Ağrıyor ama içmeyeceğim. Hello everybody. Günaydın gençler. Ertesi gün oldu. Saat yaklaşık 6-7 gibi falan. Sabahın köründe. Uyandım, acıkmıştım ve susamıştım, neden bilmiyorum. Neyse işte su içmeye kalktım falan. Su içerken de 2 bardak falan su içtim. Sonra bir iki bir şey atıştırırken halamla böyle işte mesajlaşıyorum falan. Dedim ki hani bilgisayar için montaj yapayım. Artık bünye o kadar alışmış ki normalde montaj yapmayacaktım. Hani suyumu içip geri alacaktım. Bünyem çok alıştığı için montaj yapmaya başladım. Şu an saat öğlen 12.30. Türk kahvesi yapıyorum bu arada. Misafir geldi. Kahve mi taşıyor? Hello gençler, ben geldim. Şimdi kahveyi yaptım ve ardından kahve içerek videomu yükleyeceğim. Montajını yaptığım videomu yükleyeceğim. Heh, ben ne diyordum, dur lafımı unutmayayım dedim. Hemen söyleyeyim. Tamam, saat 7'de işte uyandım, böyle suyumu falan içtim. Ondan sonra artık bünye çok alıştığı için montaj yapma isteği duydum. Halamla konuşmaya devam ettim falan. Montaja başlamıştım. Halam dedi ki neyse senin uykun dedi kaçmasın dedi. Git dedi uyu dedi. Ben de dedim ki artık çok geç. <laughs> Kaçtı bile, montaj yapıyorum. Montajım bitti. Render aldım. Şimdi YouTube'a yükleyeceğim. 3 tane yayınlanmamış videom var şu an. Çok mutluyum. Şimdi 4. videom da hazır. 5. videom da. Hayır, bu benim 5. videom. 5 tane yayınlanmamış videom var. 2 tane montajlanmamış videom var. Yani totalde 5 tane yayınlanmamış videom var abi. Yine rahat. Ya nasıl çıkacağım ben ya böyle? Evet. Şimdi kahve içiyorum bu arada. Şunun yazısına bakar mısınız? Ne kadar cool. Nerede gözüküyor mu? Aa, odak ya. Nasıl göstereceğim size ben bunu? Aa, odaklamıyor. Asla odaklamayacak bu arada. Sündüz Sultan yazıyor. Sündüz Sultan yazıyor işte öyle. Kahve içiyoruz biz de. Tamam, şimdi bunu yüklemeye koyuyorum. Heh, bu arada yarın en sevdiğim kankamlardan birisi geliyor. En sevdiğim kankamlardan biri. En sevdiğim kankam geliyor. Kim geliyor? Kim geliyor? Anlık bir karar verdik öyle. Gelince anlatır o da. Sizler bugün evi toplamam lazım. 95 senedir ev toplamıyoruz arkadaşlar. Asla toplamaya yeltenmiyorum. Ev temizlik vlogu da <laughs> gelir bunu kapattıktan sonra ve saçma sapan bir şey moda girdi. Bugün video yayınlasam mı ya? Neyse yayınlamayayım. Bugün de yayınlamayayım. Hepinize bir sonraki günden selam arkadaşlar.
Merhaba.
Canım kuaförüm.
Canım Ardiva takipçileri.
Şeye geldim, kuaföre geldim. Cem Çatık kuaför, açıklamaya bıraktım Instagram'dan, gidersiniz oraya. Saçlarımı mükemmelleştiriyoruz.
Halledeceğiz. Bu bizim işimiz.
Babadan oğula geçen bir meslek.
Hop.
Gerçekten deden yapıyor muydu?
Dedem, babaannem Fatma Girin ve İşte Türkan Şoray'ın saçlarını falan yapmış. Tabii tabii.
Aa, harbiden babadan oğlu o zaman.
Tabii canım. Siz de öyle.
Aa, çok iyi ya.
Ama ben bu işte soyu şey yapacağım, kurutacağım.
Suyu kurutacağım diyor.
<laughs> Hani hiç evlenmeyeceğim ya, hep öyle diyorum ya. Tabii ki de evleneceğim, saçmalamayın.
Ay evde kalacak ama hiç belli olmazmış.
Hayır, yok öyle bir şey. Tabii tabii.
Vallahi Kubi benim düğünümde bir halay falan çekersin diye düşünüyorum.
Ne halayı, twerk bile yaparım saç.
<laughs>
<laughs> Tabii ki de yapmam da hani <laughs>
İnanmıştım buna.
sana bir sene şey bakım hediye ederim falan. Ve gelinin kuaföründen bir senelik bakım maskesi. <laughs> Nasıl sığdıracağız onu yakana, nasıl takacağız?
Düşünsene bura şey kurdeleye şey asıyorsun taş.
<laughs>
<laughs> Tövbe yarabbim ya.
Çocuğa da şey böyle değil mi? Şey Oğuzhan'a bu şey tıraş makinesi falan böyle. <laughs>
Şey düğünün olduğu zaman şey yapıyormuşum. Senin şahidin benmişim, nikah şahidin.
Vallahi mı?
Evet.
Ama ben düğün yapmayı düşünmüyorum.
Tam nikah olsun yani.
Ha tamam olur. Valla bak mantıklı. Seni yazacağım.
Aa ben oldum.
Ama sen ilk önce evlenmen lazım.
<laughs>
Biliyorsun evliler oluyor ya genelde şahitler.
Hayır ne alaka? Öyle mi oluyor Cem abi?
Yani öyle derler ama olmasa da oluyor. Benim mesela
Tamam bekle ben evleneyim ondan sonra evlenirsin. Oğlum arkada müzik çalıyor ama ben Ardivaysam telif yemem.
Ha telif olur mu?
10 saniyede 7.
Sabah.
Saçlarım bitti. Ne uyguladığımızı söyle hadi Kubi.
Haş keratin bakımı uyguladık saçlarına. İlk önce pigmentasyon yaptık, renk pigmentasyonu. Doğal saçlarına geri döndü tekrardan.
Çok güzel olmadı mı?
Güle güle kullan.
Yapıyoruz bu işi ya. Yapıyorlar bu işi bu arada. Cem abi de diyor yapıyoruz bu işi diyor.
Bir de bu meslek babadan oğula.
Evet gerçekten dur. Cem abiyi göstereyim.
babamdan bana, benden oğluma.
Bakalım şeyden Kubi'den de yeğen cazıma.
Kime?
Ben sülalemi kurutacağım.
Niye ancak?
<laughs>
Bu çocuk hep böyle yapıyor ya, biz anlamadık, evde kalacak başımıza. <laughs> Tamam şimdi gidiyorum. Yarın maskeye geliyorum. Bir daha görüşürüz yani ama bu videoyu bugün bitireceğim herhalde. Yani yarın.
Yarın geç kalma.
Tamam emret patron falan. <laughs> Şimdi
Gidiyorsun bilmedim uzaklara, bakarken ardından gitme kal diyemedim.
ardından
Gidiyorsun bilmedim uzaklara, bakarken
uzaklara bakarken ardından.
gitme kal diyemedim. Bu ayrılık birçok şeyi aldı götürdü benden. Dostlarım sordular, o gitti diyemedim. Ayrılık birçok şeyi aldı götürdü benden. Dostlarım sordular, o gitti diyemedim, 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 diyemedim. Bakarken ardından gitme kal diyemedim.